Hepinize merhaba arkadaşlar. 3 Kafadar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Neymar tarafından icat edilen en iyi 5 çalım videosunu izleyeceğiz. İyi Fikir kanalından izliyoruz arkadaşlar. Evet, bu kanalda abone olabilirsiniz. Ben bu kanala abone oldum. Yani kanala abone olmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bu video 5 like gelirse böyle devamını çekeceğiz. Futbolların. Brawl Stars'ın da devamını çekeceğim. Brawl Stars animasyonunda. Ona da 10 like atmışsınız. Teşekkürler. Hadi videoya geçelim.
Neymar futbolcusu olarak anılan isimlerden bir tanesi. Futbol topunun ayağına çok yakıştığı zaten bir gerçek. Ancak Neymar çalımlarıyla adeta şov yapıyor. Bazen öyle hareketler icat ediyor ki işte bunu sadece Neymar yapabilir diyoruz. Bu videoda Neymar tarafından en çok yapılan çalımları derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 5 numara Neymar Feint. Neymar çalımlarının sırrını ve sokak futbolunun kendi oyun stili üzerindeki etkisini gösteriyor. Bu kolay gibi gelse de rakibi şaşırtmak hiç kolay değil. Ani hareketlerle Neymar istediği gibi kendine orta veya pas atacak pozisyonu yapabiliyor.
Evet arkadaşlar, siz de yorumlara en sevdiğiniz futbolcuyu yazın. Biz de öğrenelim. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim futbolcu Neymar. Siz de yorumlarda belirtin.
4 numara Ball Roll Chop. Genç yaşına rağmen dünyanın futbolcularından olan Neymar Junior'ı sadece futbolu ve çalımları ile tanıyoruz. Ancak yaşına göre çok olgun biri ve bir çocuk babası olduğunu çok az kişi biliyor. Futbol yeteneği ve çalımları sayesinde daha 20 yaşına gelmeden 100 gol atmayı başarmıştır.
3 numara Neymar First Touch. Neymar'ın topu kontrol etmek için en çok kullandığı hareketlerden bir tanesi. Uzaktan gelen topların mesafesi Neymar için hiç sorun değil. O bir şekilde kontrol edebiliyor. Kramponlarını çok seviyor ve adeta kendinden bir parça olarak görüyor. Öyle ki Barcelona'dan önce ona teklif gönderen ilk takımlardan biri de Manchester City'ydi. Neymar kullandığı kramponlukla yağmur yağan bir ülke olan İngiltere'deki stadyumlarda futbol oynamaya uygun olmadığını söyleyerek gitmemişti.
Evet arkadaşlar, 2-3 gün sonra
2 numara Sombrero Reflex.
2-3 gün sonra canlı yayın yapacağım.
Brezilyalı efsanelerin futbol sahasında sergiledikleri bir oyun vardır.
Onu da izleyebilirsiniz.
İşte Neymar belki de onun en üst modeliydi. Her an ne yapacağı belli olmadığı için normalde yememeleri gereken bu çalımlara rakipleri çok kolay aldanıyordu. Bu oyunu kuralına göre değil, daha çok zevkine göre oynar. Futbol oynamak onun için aynı zamanda eğlenmektir. 1 numara Gökkuşağı çalımı. Pele'den Ronaldo'ya, Garrincha'dan Ronaldinho'ya kadar birçok yıldız topla buluştuğunda görsel anlamda hep çok şey vaat etti. Neymar da bu kültürün en iyilerinden gösteriliyor. Kendine has oyun stili, yaratıcı çalım hareketleriyle binlerce futbolcu arasında farklı bir yerde. Onun en farklı ve beğenilen çalımı ise gökkuşağı hareketi. Özel yeteneklerini biraz da o sokak futboluna borçlu. Çünkü sokakta çıplak ayakla futbol oynamak ayak tekniğini geliştiren bir şey.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.